Herkese merhaba, bugün sizlerle on bir Şubat iki bin yirmi dört pazar maçları ve oranları üzerinden güzel bir analiz yaptık. Hadi başlayalım. Kovboytips ailesi olarak kazandırmaya devam ediyoruz, sizler kazanması için buradayız. Telegram grubumuzda değişen oranlar ve başlayan maçlar için canlı kuponlar paylaşıyoruz. Telegram grubumuza katılım ücretsizdir, herkesi bekliyoruz. Sizlere kazandırmak için buradayız. yedi maç dev kazanç. Hemen başlayalım. İlk maçımız West Ham United Arsenal maçıdır. West Ham, geçtiğimiz hafta sonunda Manchester United karşısında beklentinin altında kaldı ve sahadan üç sıfırlık mağlubiyetle ayrıldı. Son altı resmi maçında galibiyet alamayan West Ham'da menajer Moyes'in koltuğunun sallantıda olduğu haberleri de gazete başlıklarına yansıdı. Arsenal ise son üç maçını kazandı ve tekrar şampiyonluk yarışı içerisindeki iddiasını gösterdi. Liverpool galibiyetinde Saka ve Martinelli'nin performansı dikkat çekerken geçiş hücumlarını karşılarken çok az hata yapan Arsenal'in bu karşılaşmada da aynı performansı sergileyeceği düşünülüyor. Hücum oyuncularının mevcut formu ve West Ham'ın formsuz görüntüsünden yola çıkarak Arsenal'in en az iki gol atarak bu maçtan galibiyetle ayrılacağı düşünülüyor. Bu maç için K G var veya M S iki toplam gol bir buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçımız Stuttgart-Mainz maçıdır. V F B Stuttgart, Bundesliga'nın köklü ekiplerinden biri, son yıllarda üst sıralarda yer alıyor. Ev sahibi olarak çıkacakları bu maçta, taraftarlarının önünde galibiyet arayacaklar. Genç ve dinamik bir kadroya sahip olan Stuttgart, hücumda etkili olmayı ve rakip savunmayı zorlamayı amaçlıyor. Teknik direktörleri yönetimindeki ekip, özellikle hızlı hücumlarla skor üstünlüğünü elde etmeyi hedefliyor. Stuttgart, Şampiyonlar Ligi'ne katılma yolunda çok önemli bir iç saha maçına çıkıyor. Uzun süredir küme düşme hattı civarında yer alan ev sahibi, bu sezonun en önemli sürprizlerinden biri. Mainz ise rakibinin geçmiş yıllardaki sorunlarını yaşıyor. Ev sahibinin kazanma olasılığının yüksek olduğu maçta büyük çoğunluğu domine etmesi bekleniyor. Bu maç için M S bir veya ev sahibi bir buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden üçüncü maçımıza geçelim. Üçüncü maçımız Aston Villa Manchester United maçıdır. Manchester United, hem kupada hem de ligde oynadığı son üç maçını kazanarak tekrar yarışın içinde olduğunu gösterdi. Ligde ilk dört sıra içerisinde olmayı hedefleyen Manchester United son lig maçında West Ham'ı üç sıfır yenerken üç genç oyuncusu Garnacho, Mainoo ve Højlund'un performansları ön plana çıktı. Aston Villa ise ligde Sheffield United'ı beş sıfır yendikten sonra hafta içi kupa mesaisinde evinde Chelsea'ye üç bir kaybetti. Son haftalarda istikrarsız görüntü çizen Aston Villa, ilk dört yarışı içerisinde kalmak istiyorsa bu karşılaşmadan puanla ayrılmak zorunda. İki takımın da son iki maçında hücumda skor üretebilen görüntüde olmasından yola çıkarak bu karşılaşmada da gollü bir mücadele bizleri bekliyor. Bu maç için K G var veya deplasman birinci yarı sıfır buçuk üst oynayınız.
Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden dördüncü maçımıza geçelim. Dördüncü maçımız Fenerbahçe Alanyaspor maçıdır. Fenerbahçe, gol olup yağdığı İstanbulspor ve Konyaspor maçlarından sonra hücumda hız kesti. Sarı lacivertlilerin o maçlardan sonra ligde üç gol atabildiği ve çok rahat bir şekilde koparabildiği maç yok. Aslına bakarsak, Fenerbahçe yine çok fazla hücum ediyor. Topla oynayan, oyunu rakip yarı sahaya yıkan ve rakip ceza sahasında bolca pozisyona giren bir Fenerbahçe var, ancak bitiricilik konusunda takımda ciddi bir problem hakim. Edin Dzeko her ne kadar orta sahaya gelip aldığı toplar ve yaptığı pas trafiğiyle takımın hücum aksiyonlarını genişletse de bitirici forvet olma konusunda sınıfta kalıyor. Szymański'nin sezon başındaki skorerlikten bir hayli uzak olması, Tadic'in takımı yönlendirse de akan oyunda skor katkısının çok az olması, son haftalarda soru işareti yaratıyor. Son haftalarda kazanılan birkaç maç Cengiz Ünder'in bireysel yeteneğiyle kazanıldı. Ancak Alanyaspor ve Fatih Tekke cephesine baktığımızda, rakip kim olursa olsun oyun anlayışından çok vazgeçmeyen ve açık, tempolu futbolu benimseyen bir ekip olduklarını görüyoruz. Bu da bu maçı Kadıköy'de bir hayli keyifli hale getirebilir. İki takımın da tempoyu kaybetmeyeceğini ve maçın seyir zevki yüksek geçmesi bekleniyor. Bu maç için birinci yarı sonucu bir veya M S bir toplam gol iki buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden beşinci maçımıza geçelim. beşinci maçımız Sevilla Atletico Madrid maçıdır. Ligdeki beş maçlık kazanamama serisini Rayo Vallecano deplasmanında noktalayan Sevilla'nın imdadına Afrika Uluslar Kupası'ndan dönen En-Nesyri yetişmişti. Bu sezonun onlar adına belki en önemli kazanımı olan genç golcü Romero da olumlu grafiğini bir asistle sürdürdü. Cezaları biten Suso ve Ramos dönüyor ancak uzun eksik listesinden dolayı Sanchez Flores'in hamle imkanı hala çok kısıtlı. Atletico Madrid, derbide Real'den puanı son dakika golüyle kurtardıktan sonra kupa yarı final ilk maçında kendi evinde Bilbao'ya kaybetti. bir sıfırlık skorla aynı zamanda bu sezon herhangi bir kulvarda ilk kez iç saha yenilgisi almış oldular. Sevilla defansif problemlerine rağmen ileri uçta En-Nesyri'nin dönüşüyle daha da etkili olabilir. Ramon Sanchez Pizjuan'da yine skor üretebilirler ancak Atleti'ye karşı galibiyetleri güvenilir değil. Bu maç için M S iki veya deplasman yarı kazanır evet oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden altıncı maçımıza geçelim. altıncı maçımız Sporting Lisbon Braga maçıdır. Son lig maçında Casa Pia'ya sekiz gol birden atan Sporting, ardından kupada alt ligden Leiria'yı eleyerek yarı finale yükseldi. Ligde tüm iç saha maçlarını kazanarak zirve mücadelesini sürdüren ev sahibi bir maç eksiğiyle ikinci sırada.
Braga kalite olarak tüm takımları zorlayabilecek seviyede ancak son haftalarda biraz tutuk olduklarını da görüyoruz. Sporting şampiyonluk yolundaki en önemli engellerden biri olan bu maçı en az iki gol atıp kazanacak güçte. Bu maç için ev sahibi bir buçuk üst veya M S bir toplam gol bir buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden yedinci maçımıza geçelim. yedinci maçımız Milan-Napoli maçıdır. Milan, Frosinone deplasmanında ölüp ölüp dirildi ama Jovic'in golüyle üç puana ulaştı. Serie A'da sekiz maçtır yenilmeyen Milan, bu süreçte altıda galibiyet aldı. Ligde fark yaratan Inter ve Juventus'un peşindeler. Afrika Kupası'nda olan Osimhen'in yokluğunda hücumda zorlanan Napoli, Verona karşısında çok zorlandı ama kazanmayı başardı. Futbol olarak beğeni toplamasalar da son üç maçta alınan yedi puan yüzleri güldürdü. Milan'da orta sahadan Reijnders kart cezalısı. Napoli'de de savunmaya direnç katan isimlerden olan Mario Rui cezalı. İki takımın oyununu kıyasladığımızda Milan fazlasıyla önde görünüyor. Taraftar desteğini de arkasına alacak olan ev sahibinin galibiyete uzanacağı düşünülüyor. Bu maç için M S bir veya ev sahibi yarı kazanır evet oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. on bir Şubat iki bin yirmi dört Pazar günü maçlarını ve oranlarını sizlerle paylaştık. İdeal kuponlarımız Telegram grubunda paylaşılacaktır. Herkese bol kazançlı günler dileriz. Telegram grubumuzda değişen oranlar ve başlayan maçlar için canlı kuponlar paylaşıyoruz. Telegram grubumuza katılım ücretsizdir, herkesi bekliyoruz. Sizlere kazandırmak için buradayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kazandıkça aileyiz.